Hamilesin.
Merhaba değerli Dizinin Dibi T V izleyicileri, bugün Leyla dizisinin heyecan dolu yirminci bölümünden sonra neler olacağını konuşacağız. Leyla ile Civan'ın evliliği sizi de şaşırtmış olmalı, ancak Nur'un tutuklanması sırasında Leyla'nın zafer benimdir bakışları akıllarda bir soru işareti bıraktı. Gelecek bölümlerde bu ikili arasında bir soğuk savaşın başlaması mümkün. Nur'un Serap'ın evini yakması ve Tufan'ın bunu öğrenmesi bardağı taşıran son damla olabilir. Yayınlanan fragmanda Nur hamile kalsa bile Nur ve Tufan'ın boşanma ihtimali oldukça yüksek. Nur hapiste olduğu sürece Leyla'nın başı belada olacak gibi görünüyor. Leyla'nın sırrını koruması takdire şayan. Civan, Nur'un olayları hakkında konuşsa da Leyla'nın yaşadıklarını kimse umursamıyor gibi. Eğer Nur hapisten çıkıp Leyla'ya zarar verirse, Leyla'nın elindeki materyallerle Nur'un gerçek yüzünü ortaya çıkarabilir. Acaba Leyla merhamet mi etmeli yoksa intikam mı almalı? Civan ve Leyla'nın arasının bozulmasını istemeyenler yorumlarda seslerini duyurabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler ve hoşça kalın.